Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle Allah'a hamd, Resulullah'a salatu selam ediyor, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Malumunuz olduğu üzere koronavirüsü sebebiyle talebenin hocadan, hocanın talebeden, cemaatin camiden, hatta ana baba, evlat ve benzeri yakın akrabaların bile birbirinden ayrı kaldığı günler yaşıyoruz. Zorunlu uzlet halinde olduğumuz bu günlerde hijyen ve beslenme bakımından nelere dikkat edeceğimiz, günlerimizi nasıl değerlendireceğimiz hakkında işin ehli olan uzmanlarımız, hocalarımız çok önemli bilgiler vermektedirler. Bu bilgilendirmelerin hepsi oldukça önemlidir. Bu önerilere ne kadar dikkat edersek bu hastalıktan da o kadar çabuk kurtuluruz. Ben sizlere bu süreçte neler yapılacağından bahsetmek yerine kısaca salgın hastalıkların tarihine ve bu konuyla ilgili bazı uygulamalara değinmek istiyorum. Salgın hastalıklar insanlık tarihi boyunca hep olmuştur. Kaynaklarımızda konuyla ilgili çok sayıda hadiseden bahsedilmektedir. Mesela altıncı yüzyılda Akdeniz kıyılarında görülen veba, deniz yoluyla kısa sürede pek çok bölgeye yayılmış ve özellikle liman şehirlerini derinden etkilemişti. Avrupalıların kara ölüm dedikleri veba salgını on dördüncü asırda Çin'de ortaya çıkmış, hızla Asya ve Avrupa'ya yayılmış ve Avrupa'da yirmi dört milyon insan hayatını kaybetmiştir. Bu rakam Avrupa nüfusunun üçte birine tekabül etmekteydi. Hem Mısır'da hem de Çin'de çıkan veba salgınları önemli bir liman ticaret şehri olan İstanbul'u da derinden etkilemişti. O devirlerde insanların veba hakkında yeterli bilgiye sahip olmamaları bu hastalıktan korunmayı ve tedaviyi güçlendirmiştir. Daha sonraki dönemlerde vebadan en etkili korunma yönteminin tecrit, karantina olduğu anlaşılınca karantina uygulamaları başladı. Hastaların tecrit edilmesi yönteminin İslam dininin ortaya çıktığı ilk yıllarda Müslümanlar tarafından bilindiği ve uygulandığı anlaşılmaktadır. Nitekim Hazreti Peygamber bir hadisi şerifinde bir yerde veba olduğunu işitirseniz oraya girmeyiniz, bulunduğunuz yerde veba zuhur ederse oradan ayrılmayınız buyurmuş ve karantina konusuna işaret etmiştir.
Hazreti Ömer'in veba olan bir bölgeye girmekten vazgeçmesi meşhur bir bilgidir. Bununla birlikte pek çok önemli şahsın bu tür hastalıklar sebebiyle vefat ettikleri de bir gerçektir. Örneğin Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında fetih hareketleri için Suriye bölgesinde bulunan Aşere-i Mübeşşere'den olan ve ümmetin emini olarak bilinen Ebu Ubeyde el-Cerrah veba sebebiyle şehit olmuştur. Yine bu dönemde vaktiyle Hazreti Peygamber'in vali olarak görevlendirdiği Muaz bin Cebel de yine veba sebebiyle şehit olanlardandır. Bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi Osmanlı Devleti'nde de veba başlıca sorunlardan biriydi. Mesela Osmanlı'nın manevi mimarlarından ve adı Bursa ile özdeşleşen Emir Sultan Hazretleri de veba sebebiyle vefat etmiştir. Osmanlı Devleti'nde daha önceki devirlerde değişik şekillerde veba ile mücadele edilmekle birlikte karantina uygulamasıyla ilgili ilk kanuni düzenleme ikinci Mahmut zamanında bin sekiz yüz otuz sekiz yılında hazırlandı. Bunun hemen akabinde Anadolu'nun değişik şehirlerinde karantina merkezleri kuruldu ve buralara görevli memur ve hekimler gönderildi. Karantina Meclisi şehirlerde veba ile mücadelede uygulanacak esasları içeren yirmi altı maddelik bir talimatname hazırladı. Bu talimatname ile birlikte şehirlere doktorlar ve onlara yardımcı olacak memurlar gönderildi. Bu görevliler ellerindeki yirmi altı maddelik talimatname içeriğine göre şehirlerde karantina uygulaması yapacaklardı. Ayrıca yerel idarecilere verilmek üzere on altı maddeden oluşan başka bir talimatname daha vardı ki bunun içeriğinde de yerel idarecilerin karantina görevlilerine ne şekilde yardım edecekleri hususu anlatılıyordu. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında, yani yüz seksen iki yıl önce Osmanlı Devleti'nde uygulanan ve toplam kırk altı maddeden oluşan bu karantina talimatnamesi özetle şu önlemleri içermektedir. Öncelikle karantina için görevlendirilen doktor ve memurlar görevli oldukları şehirlere gittiklerinde kendilerine hizmette kusur edilmeyecek, işlerini yapmaları hususunda gereken yardımlar esirgenmeyecektir. Veba vakası olan evlere giriş çıkışlar yasaklanacak, giriş çıkışları engellemek için bu evlerin kapılarına birer nöbetçi konulacaktır. Veba olduğu anlaşılan hastanın yakınları da kırk gün boyunca karantinaya alınacaktır. Hastayı evde bırakıp başka yerlere giden şahıslar gittikleri yerlerde kırk günlük karantinada tutulacaklardır.
Vebanın ortaya çıktığı yerlerde hasta şahıs ölür veya sağlığına kavuşursa o günden itibaren kırk gün boyunca eve kimse girmeyecektir. Hastanın ölmesi veya şifa bulması sonrasında kırk günlük karantina zamanında evde bulunan eşya sürekli ilaçlanacaktır. Hastalığın olduğu evdeki eşya suyla iyice yıkanacak, yıkanamayan eşya ise zikredilen müddet boyunca rüzgar ve ayazda tutulacaktır. Görevlendirilen bir şahıs kırk günlük karantina müddetince hastalığın zuhur ettiği evin zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak, hasta yakınlarının maddi imkanları iyi ise masraf onlardan tahsil edilecek, imkanları iyi değilse devlet tarafından karşılanacaktır. Karantina uygulamasında müsamaha ve ihmali olan görevliler cezalandırılacaklar. Ayrıca kurallara uymayanlar, halkı kışkırtanlar, devletin emrine muhalefet etmiş ve insanların ölümüne sebep olmuş olacağından her kim olursa olsun en ağır şekilde cezalandırılacaklardır. Görüldüğü üzere zamanlar farklı olsa da önlemler birbirine benzemektedir. En önemli ortak önlem de temizlik, tecrit ve karantinadır. Bugün yaşadığımız salgında da tavsiye edilen en önemli tedbirler de yine temizlik, tecrit ve karantinadır. Bugün geldiğimiz noktada tıp ve tedavi yöntemleri oldukça gelişmiş, hastalıkla mücadele imkanları daha da artmıştır. Ama bu bizi rehavete sevk etmemeli, tedbirleri ihmal etmemize yol açmamalıdır. Cenab-ı Hak cümlemizi ve tüm insanlığı bu salgın hastalıktan muhafaza eylesin. En kısa zamanda camilerimizde cemaatle namaz kılabilmemizi ve öğrencilerimizle sınıflarımızda yüz yüze ders yapmamızı nasip eylesin. Sözlerime son verirken sizleri tekrar muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.